Aşkım benim, aşkım. Duman. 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 Kendini saldı iyice bu.
Evet.
Yerim suratını. Çok tatlısın sen.
İnsan hayvan bile sevildiğini anlıyor.
Evet, evet. Çok tatlı bir şeysin. Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Hayvan sevmek o kadar güzel bir şey ki.
<laughs> Allah aşkına şuna bakar mısın?
Evet.
Yerim onun suratını be. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın. <laughs> Bak ne güzel duruyor.
Evet, evet. Özlemiş seni Hakan'ım.
Bak, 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 yaramazlık yapma ama. Sen çok uslusun, çok akıllısın ama. <laughs> Evet, evet, benim aşkım.
Sev beni diyor, sev. Heh. Sev beni diyor.
Aşkım benim. Ben şimdiye kadar niye bu kedilerden korktum onu bilmiyorum ki.
Oyun oynuyor. Yok yok, oyun oynuyor.
Aa bak.
Oyun oynuyor. Oyun oynuyor.
Oo, yerim ben seni.
Özlemiş.
Özledi, evet.
Özlemiş.
Evet, benim kızım özlemiş beni. Duman. Bak bak, Nova ablan orada bak. Nova. <laughs> Nova ki Nova'yı da bir çeksene.
Nova şu anda kemik sıyırmakla meşgul.
Kemik kemikle meşgul.
Evet. Evet. Hemen şöyle çeviriyoruz kameramızı. Nova'ya. Evet, Nova. Nova nasılsın? Nova. Nova. Evet. Nova şu anda kemik kemiriyor. Tabi biraz da karanlık olduğu için burası. Şöyle. Evet. Nova.
Ay seni Allah kahretmesin.
Nova.
Tırmaladı beni ha.
<laughs> Sevmiyorsun diye.
<laughs> Ha?
Sev beni. Oyna benimle diyor. Oyna oyna.
<laughs> Oyna da yani.
Oyna benimle.
Tırmaladı beni.
Bir şey olmaz. Bak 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 bak.
Bak bak bak.
<laughs> Oyna benimle diyor, oyna.
Çok adi bir şeysin sen var ya. Sen var ya çok adi bir şeysin sen.
Duman. Duman.
Bak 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 amcaya bak bak.
Duman. Duman.
Hakan amcası.
Duman.
Hakan amcası. Bak şuna bak bak.
Duman. Kızım.
Bak bak bak.
Duman.
<laughs> Yapma yapma, gebertirim seni bak.
Duman.
Seni gebertirim. <laughs> Mikrop.
Duman. Kızım. Oyna benimle diyor be. Oyna benimle diyor.
Emin misin? <laughs> Emin misin pek?
Tabii canım, oyna benimle diyor. Oyna.
Tırmalı tırnak atıyor.
Yok yok.
Bak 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 bak.
Oyna benimle diyor.
Bak bak bak. Mikroba bak bak. <laughs> Mikroba bak. <laughs> Özledi mi?
Özlemiş özlemiş. Özlemiş.
Duman beni çok.
Bir haftadır görmemiş, özlemiş seni Hakan'ım.
Bir hafta, ikinci hafta bu.
İkinci hafta evet.
2 hafta oldu. Oo, benim aşkım.
Hakan.
Geçen hafta ama küsmüştü zaten bana.
Duman. Duman.
Ah!
Bak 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 bak.
<laughs> Serseri seni. Seni serseri.
<laughs> Duman. Elini gözetliyor. Duman. Şşt. Duman. Duman.
Bak şimdi, bak şimdi Nova'yı çağırırım bak.
Bak.
Nova gel, Nova gel. Mikrop üstümü de berbat etti.
Evet. Evet. Özlem çok güzel bir şey.
Evet.
Aynen.